Hem o bize anlatsın neler oluyor hem de orada yanında da değerli konuklarım var. Yağmur, söz sende.
2018 yılından beri aslında Türkiye'de devamlı yükselen bir gıda enflasyonu ve buna karşı oranda da aslında düşen bir alım gücü var ve bu ekranlarda defalarca aslında çocukların okula maalesef aç gittiğini haberleştirmiş olduk. Boş beslenme çantalarının haberini yaptık. Çocukların musluktan sular içtiğinin haberini yaptık. 2022 yılında da aslında Ekmek ve Gül bir kampanya başlatmıştı. Çocukların okula giderken her gün bir öğün ücretsiz ve sağlıklı yemek için bir kampanya başlatmışlardı Buket Güler ve bu kampanya adeta çığ gibi büyümüştü. Mahalle inisiyatiflerinde, veli derneklerinde binlerce hatta milyonlarca imza toplanmıştı ve ardından aslında konu meclise de taşınmıştı. Mecliste CHP, İYİ Parti, TİP ve HDP aslında bir kanun teklifi vermişti. Bu kanun teklifinde işte çocukların okulda her gün bir öğün ücretsiz ve sağlıklı yemek yemesiydi. Ancak kanun teklifi AKP ve MHP oylarıyla reddedilmişti. Ancak şöyle bir kazanım olmuştu. Ana sınıfı çocukları aslında bir öğün ücretsiz yemeğe bu baskılar sayesinde hem STK'ların hem kamuoyunun baskıları sayesinde kazanmıştı. 6 Şubat depreminden sonra bu uygulamadan vazgeçildi. Şimdi şöyle hiç unutamadığım bir şeyden çok kısaca bahsedip sonra konuğuma mikrofon uzatmak istiyorum. Dedik ya bu ekranlarda onlarca haberini yaptık diye. Bir gün bir okulun önünde bir haber yapmıştık ve hani diyoruz ya çocuklar artık daha sağlıksız yemekler yiyor. Yani makarna yiyor, ekmek yiyor. Bir anne bana şundan bahsetmişti Buket Güler. Artık makarna ekmek yedirmek de maliyetli. O yüzden bu üç harfli marketlerdeki bir koladan bahsetmişti ve onu içirdiğini, çünkü gazlı olduğu için karnında bir yer tuttuğunu, tokluk hissettiğini çocuğun ve şekerli olduğu için de enerji verdiği için çoğunlukla bu koladan çocuğuna içirdiğinden bahsetmişti. Evet, bugün İzmir'de aslında bir koalisyon kuruldu. Ne kuruldu? Onu konuğumuza mikrofon uzatalım. İzmir Gıda Mühendisleri Odası'ndan Oda Başkanı Ulaş Bey var yanımızda ve şimdi İzmir'de Buket Güler bir koalisyon kuruldu yeniden. Aslında Türkiye'de kurulmuştu. İzmir'de de bugün deklarasyonunu ilan etti diyebiliriz. Ve okulların açılmasına aslında sayılı günler kaldı ve siz burada neyi hedefliyorsunuz, ne yapacaksınız?
Merhabalar. Öncelikle yayınınızda bize yer verdiğiniz için çok teşekkür ederiz. İzmir'de bu koalisyonu kurmamızın asıl amacı yetişmekte olan nesillerimizin daha sağlıklı hale gelmesi, eğitim alan çocuklarımızın okullara aç gidip boş beslenme çantalarıyla okullardan dönmemeleri için, baygınlık hallerinde ders dinlemek zorunda kalmamaları için ve çocuklarımızın, gelecek nesillerimizin daha sağlıklı olması için burada bu koalisyonun kurulumunu gerçekleştiriyoruz. Türkiye'nin birçok bölgesinde çalışmalar başladı. Ancak okullarımızın yeni dönemi başlamadan önce bu koalisyonu kurmamızın sebebi merkezi hükümetin asli görevlerinden bir tanesi olan nesillerinin sağlıklı yetişmesi görevini yerine getirmesi için bu koalisyonu duyurarak kamuoyu üzerinde bir çalışma yaparak ve kamu üzerinde bir baskı oluşturmak istiyoruz. Asli görevini yerine getirmeyen iktidar sürecindeki tüm olumsuz süreçlerden vazgeçmesini ve acil olarak Öncelikle dezavantajlı mahallelerimizde başlamak üzere tüm çocuklarımıza okullarda içilebilir ücretsiz su sağlanmasını ve bunun yanında da bir öğün besleyici, dengeli beslenmeye fayda sağlayacak öğünün okullarda ücretsiz verilmesini talep ediyoruz. Gitgide derinleşen yoksulluk zamanında böyle bir ihtiyacın doğduğu ve gitgide her günden güne ülkemizdeki yoksullaşan nesillerin sonuçlarıyla karşılaşmamak için, yarın bir gün sağlıksız bir toplum oluşmaması için bugünden bu çalışmaların yapılması gerekiyor. Biz bu deklarasyonumuzu bugün bunun için yaptık. Size de bize yayınınızda yer verdiğiniz için çok teşekkür ederiz. Buradan özellikle İzmir'de bulunan tüm sivil toplum kuruluşlarına, meslek odalarına ve demokratik kitle örgütlerine koalisyonumuza destek vermeye davet ediyoruz. Oluşturacağımız kamuoyuyla başarılı olacağımızı düşünüyoruz. Türkiye genelinde yapılacak bu çalışmaların daha sağlıklı bir nesil oluşmasını ve eğitim düzeyimizdeki yükselmeye fayda sağlayacağını düşünüyoruz. Bunun haricinde de nesillerimizden bu yana gelmiş olan ne yazık ki kültürel birçok şeyimizi kaybediyoruz. Bunu da kaybetmemek adına öğrencilerimizin faydalı beslenmesine fayda sağlamaya davet ediyoruz herkese.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Çok teşekkürler.
Teşekkür ediyorum. Evet Buket Güler, aslında bir yandan bir önceki yayınımızda kent lokantaları önünde sıraya giren emekleri vermiştik. Burada da yayınımızda bahsettik ki çocukların beslenme çantaları boş maalesef. Şimdi bir Sağlık Bakanlığı bir veri paylaşmıyor ne kadar aile sağlıksız ve dengesiz besleniyor diye, ama yapılan araştırmalar sonucunda tahmini olarak 3 aileden bir ailenin aslında sağlıksız ve dengesiz beslendiği tahmin ediliyor dememiz mümkün diyelim. Şimdilik söz sizde.
Yağmur, teşekkürler verdiğin